Evet. Uno Chester kostümünü almak için son maç. Haydi. Haydi. Buraya gelme. Buraya gelme. Evet. iki şey kaldı. Evet. Bitirdik ve Uno Chester kostümünü kazanmayı hak ettik. Evet. Tebrikler. Mücadeleyi kazandın diyor. Ama bitirilmemiş görevler var henüz. Onu da diğer Uno mücadelelerinde yaparız. Evet. Chester kostümümüz hazır.
Teamwork makes the dream work.
Şimdi seç diyelim. Buradan Chester nerede? İsme göre sıralıymış.
Watch me as I move in a direction.
Chester'ımız 9 level zaten. Ama biz bir Uno mücadelesi yapalım. Ki görevleri de yapmış olalım. Bütün Uno ödülleri bedava biliyorsunuz. Sadece bu modu oynamanız gerekiyor. Modu oynadığınız takdirde bütün ödülleri elde edeceksiniz zaten.
You have a strategy? Aw, aren't you special? Best wishes. Stop the hate. Appreciate.
Yürüyün.
Try passive aggression next time, please.
Adam öldü, yardıma git.
Run, roll, explode. Hashtag life goals.
You are worse than Mandy! Carry on the salt legacy! Let's run around and do random things! Go team! Oh, it's so big. Strong. Spoiler alert! Doing it for the lulz! Oh, so much anger! Where is the love?
Ah! Chester'ı çok fazla oynamadığım için
Synergy is
biraz değişik bir karakter gibi geldi bana. Lan. Yürü git.
I'm YouTube famous! You are worse than Mandy! Keep your friends close and your enemies laugh. Hashtag oh my god, hashtag pain. Share, like, and subscribe. Kind regards.
Yapma bunu.
Almost have it all.
Kazandık. Evet, vallahi yıldız oyuncu olmuşuz. Evet. Bunları aldık. Bunlar var. Bakalım. Oyuncu rozeti aldık. Yeni bir oyuncu rozeti. Yani çok da ağam şahım şeyler değil ama bakalım burada başka ne var? Bununla alakalı. 2 adet şey kalmış. Bunları da biz elde ederiz daha sonra. Başka da bir şeyimiz burada alabilecek bir şeyimiz yok herhalde Uno ile alakalı. Evet gençler, Uno Chester kostümü bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı beğenmeyi, like atmayı mutlaka unutmayın. Özellikle bu beğenme çok önemli. Kanalı takip etmeyi de unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.